Kimse yok abi, sen rahat ol. Aha.
Ben de.
<laughs>
<laughs> Dedim lan kaleciyi de oraya çekti ha, gördün mü?
Abi çocuk bir saat önce kaleciyi aldı. Hasan abi bekledi, nereye gideceğini oraya verdi. Allah'ım Teala üzülme diye. Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Hasan abimizle PES ekibe hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Hasan abi.
Hoş bulduk Ümidi Zıbabam ben. Ne haber?
Nasılsın Hasan abiciğim?
Ben iyiyim, her şey yolunda. Oynamayalı bayağı olmuştu.
Özledik abi seninle PES ekibi vallahi ya. Gençler en son Emrecan'la çekmiştik bildiğiniz gibi Hasan abimiz tatildeydi. Daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir 25.000 like bekliyoruz. Yorumlara da istediğiniz yazın. Ne yazsınlar abi yorumlara?
Yorumlara ne yazsınlar? Bence yorumlara istediğinizi yazın.
<laughs> Gençler yorumlara herkes bu ekipte hayat var yazsın diyeceğim de o da kalmadı.
Aha.
<laughs> Abi geçen ve boom dedi gol ekranımız geldi gençler, rakiplerimizi görüyorsunuz.
Onun kullanıcı ne oluyor ya?
Abi onu ben halen çözemedim.
Ya bu böyle ya ilginç.
Abi konuk kullanıcı herhalde ne oluyor biliyor musun? Çocuğun My Club hesabı yok böyle bir kayıtlı.
Dur. Şeyi kapat. O.
Aynen kapattım. Öyle bir kayıtlı hesabı yok.
Hı hı.
Oradan böyle bir seviyesi meviyesi yok. Konuk yazıyor.
Allah Allah. İlginç.
Yani My Club takımı falan yok. Öyle diyeyim sana.
Ha, bilen varsa yazsın yorumlara işte neymiş, değil mi?
Evet gençler, abi bu arada geçen ikinci kanalımda Ümidi Tepki'de ekiple ilk buluştuğumuz senin kanalındaki videoyu izledim. Oradan geldi aklıma.
He.
Arabada böyle bu ekipte hayat var şarkısını bir kısa söylüyoruz falan.
He. Vay be. Hani ekip? Nerede ekip?
İşte aynen gençler, oradan aklıma geldi.
Vay.
Şu an takımlarımızı görüyoruz. Oy, adamlarda Rummenigge var. Bir yıl çıkaramadık be.
Rummenigge sıkıntı. Aynen Rummenigge sıkıntı. Ulan bize Roberto Carlos'u vermiş, yapıştır abi sol tarafa bence. Ama bu senin Roberto Carlos'un.
Abi çok para.
Benimki değil.
Bakayım, evet benimki.
Evet bu seninki. Ama olsun.
Abi ben bunu neyle aldım biliyor musun?
Neyle? Şeyle mi? E puanıyla mı? E futbol.
Hayır, hani bu GP ile FIFA'daki gibi transfer yapıyorsun ya. Onunla aldım yani, acayip enteresan bir olaydı.
Ha. Bakalım PES 22'de nasıl olacak ya? Şöyle güzel bir transfer market yapsalar.
Ve ilk defa yaptım. Abi transfer market olmayacakmış da herhalde şey olacakmış, sezon pas.
He, onu duydum evet.
Yine saçma saçma paracı şeyler.
Ya, Japonlar ne sürprizler yapacaklar. Haaland aşağı bakıyor.
Para harekatı.
Haaland'ı alma. Aşağı bakıyor.
Bakayım. Ama abi Haaland'sız olmaz ya.
Sen bilin.
Çocuklar çok seviyor. Onların hatırını alalım.
Ben de seviyorum canım. Oğlum o sarı civciv. Bende var ya neler yaptı analitlere. Çok iyi para verdiler. Sattım ya.
Oo, para için oyuncu satma keyif.
Ya Ümidi, takım yönetmek böyle bir şey. Çok sevdiğin oyuncuları bazen göndermek zorundasın.
<laughs>
Takıma katkı sağlasın.
Gençler görmüş olduğunuz gibi biz şöyle bir takım yaptık.
Hadi la çabuk ol. 8 saniye.
Rakibimizin takımını da 2 saat gördüğünüz bomba gibi. Haydi maça. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi Hasan abimizle sahadayız. Çok tatlı, çok güzel bir atmosfer var. Tam böyle güneş batımı. Maç izlemelik. Aşı olan herkes gelmiş stada. Aşısız stada alınmıyor biliyorsunuz artık.
Ya da 48 saatlik PCR testi.
Ya da test lazım. Sanki Almanya'ya gidiyoruz. <laughs> 48 saatlik PCR test. Haydi hocam, haydi başlat şu maçı. Ve haydi bakalım, kazamız mübarek olsun diyoruz.
Ben kırmızıyım.
Ben maviyim.
Al bakayım Ronaldo.
Ve aktım orada.
Haaland içeride bekliyor.
Ronaldo.
Kafa vurur.
Ronaldo. Orta geliyor.
Messi vuracak. Ulan be.
Ronaldinho.
Oy.
Uf.
Gol olaydı.
Kral bir vursaydım be.
Gol olaydı, efsane olurdu.
Direkt başlığımız çıkmıştı.
Curtis.
Aha.
Şuraya verecek.
Selamünaleyküm.
O ne lan? Rakip iki kişiydi değil mi?
Bunlar Armut Junior gibi ya. Evet abi, iki kişiler.
Aktım.
Pasımızı verdik Bruno.
Bir şey gördüm.
Bruno'dan mükemmel orta indirdim Messi ile.
Lan be.
Oha.
Ben Haaland'a doğru attım aslında ama.
Iskaladı be. Abi ben orada çok iyi düşündüm aslında. Haaland'a kafayla indirecektim ama dokunamadı. Selamünaleyküm. Aha.
Oraya vereceğini şuraya verecek. Lan.
Kaçırır o. Hadi be.
Ulan nasıl geçti?
İkimizin. Vur lan.
Yapıştır lan hocam.
Ya birimizden geçiyor diğerinden.
Biz faul yapmışız.
O bir de faul mü?
Nasıl olmuş o?
Hadi Noobstarlar. Aha top aldık Ronaldinho.
Offside yok şimdi.
Pasımızı verdik.
Gir içeri Messi ile.
Cristiano Justin Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo.
Kandırdım.
Ronaldo.
Allah belanı vermesin Ronaldo. Niye solunla vuruyorsun ya?
<laughs>
Mal mısın ya?
Gençler kaçırdığımız 275.
Abi.
gol.
Sağ, yani sağıyla vursa %100 gol gitti. Soluyla vurdu ya.
Pas verecek, pas verecek, saldır.
Aha, attın onu, attın onu, at.
Selamünaleyküm.
Ne?
Ama hocam nasıl faul ya? 350 hatadan sonra çözdüler. Aha.
Gördüm Messi.
Haaland çok güzel pas. Alırım onu.
Alırsın, alırsın.
Gel lan buraya.
Pas verecek. Aldın onu. Attın onu.
Aldım lan.
Attın onu, bıraktım ben.
Hop.
Lan! Oğlum <laughs> atamıyor gibiydim hiçbir şey.
<laughs>
<laughs> Dedim herhalde ormana atacak.
Abi şekil şukul olsun dedik.
Messi!
Messi atıyor.
Bu orta yaş Messi.
30. pozisyonda attık.
3 tane Messi var biliyorsunuz. Genç Messi, orta yaş Messi, bir de yaşlı Messi var, sakallı.
Aynen.
Dede Messi.
Helal olsun be. Bu o zaman senin abi herhalde.
Aa, bilmiyorum, olabilir.
Çünkü bendeki oynayan mor normal.
98.
Allah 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 Allah. Verin topu beyler. Verin bir tane daha atalım.
Yolla.
İndir Bruno.
Nereye gitti lan top?
Abi bunlara Rummenigge herhalde top göremeyecek.
Aynen bunlar ne yapıyor anlayamadık.
Aha.
Haaland'ın var ya şutları füze gibi gidiyor ya.
O zaman Hasan abiyle çok güzel bir challenge gider gençler bu maça.
Kaleciyi forvete mi alacaksın?
Kaleci Dondurma'nın bir şovu yok mu bize?
Nefret ediyorum dondurmadan.
En sevdiğim kaleci.
Dondurmayla Onana. Allah'ım ne şikeler yaptılar bana ya.
Abi adam Euro 2020'yi kazandı. Efsane Donnarumma'ya da böyle demezsin ya.
Bırak ya. Muslera. Muslera abicim oyunda. Aha aldım onu. Lan.
Aha.
Şimdi De Ligt. İndir Bruno'cum.
Muslera büyüktür hepsi.
Aha.
Aha dondurma.
Kaleci dondurma.
Al dondurma.
Hadi oğlum. Dondurma. Verin baba. Hadi lan.
Aldım.
Gel abi.
Al dondurma.
Çok güzel.
Yapıştır ulan.
Vur dondurma hadi be.
Lan.
Alırım. Ve pasımızı veriyoruz gençler. Ben Donnarumma'ya önde kal dedim.
Al.
Hadi oğlum. Alamadı.
Aldım aldım aldım. Verdim.
Tamam. Çok iyi.
Yapıştır.
Haydi Donnarumma.
Hiç pas verme.
Hadi oğlum. Aa, hocam.
Yapıştır.
Hocam. Hocam ve gol.
Gol! Dondurma atıyor oğlum. Şeye gol sevincine bassaydın.
<laughs> Bastım da abi yaptırmadılar.
Dondurma.
Dondurma.
Rakip çıkacak bence. Çık, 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 çık.
Gençler dondurma attı. Hem de orada savaştı, düştü, kalktı, çarpıştı. Ve golünü attı Donnarumma.
Dakikalar 33.
Adamsın be Donnarumma.
Mersin'e selam gönderiyor. Dondurma.
Ben ileri gidiyorum Donnarumma'yla.
Alexander'a koydum ama.
Hadi Vieira aldım.
Aldın onu, tamam. Aktım. Çok güzel be.
Oynadım.
Dondurma neredesin?
Donnarumma gel. Gidiyorum abi içeri. Selamun aleyküm.
Ulan ayağına attım ha.
Ah! Aa hocam.
<laughs> Ayağına. Aldım onu. Hocam.
Hocam penaltı var orada ya.
Al. Yap ortayı.
Çok güzel. Roberto çıkartma oğlum.
Yetişir ona.
Orta geliyor. Hop.
Oy! Bir daha, bir daha.
Uf. İndirdim.
Lan Ronaldo topu izleyen Ronaldo.
Hadi be. Aha.
Bir şey oldu orada. Çıkar, çıkar.
Güzel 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 güzel. Hocam bizde.
Dakikalar 40. Carlos top bekliyor.
Oyna Van Dijk.
Al bakayım içeri doğru, müthiş bir pas dondurmaya ama geçmiyor.
Ben de. Şurayı gördüm. Çok iyi.
Dondurma.
Şurayı gördüm.
Bir daha.
Çok iyi. Gördüm. Dondurma.
Uy, ulan kaleciyi de sokuyor topu da ya.
<laughs>
Ya arkadaş solak mı sağlak mı anlayamadım. Solu da iyi, sağı da iyi.
Nasıl üzerine vuruyor? Donnarumma nerede Donnarumma?
Bak gole bak.
Hadi lan. Hop. Hadi be.
Benim. Vieira.
Son anda uçtu be.
O ne la?
Aldım. Verdim. Hadi be. Oynadım.
Yalnız tamam bırak.
Allah. Çok iyi.
Ah.
Çok güzel.
Pasa bak. Lan ya dondurma.
Hadi dokun lan.
Lan kaplumbağa mısın, tosbağa mısın, az bir yürü ya.
Dokun be.
Aha.
Aha.
Hadi be.
Ya hocam. Nasıl önümden geçiyor top ya?
Güzel bir pas. Offside yok.
Tamam gördüm.
Yok.
Kimse yok abi, sen rahat ol. Aha.
Ben de.
<laughs>
<laughs> Dedim, lan kaleciyi de oraya çekti ha, gördün mü?
Abi çocuk bir saat önce kaleciyi aldı. Hasan abi bekledi nereye gideceğini oraya verdi. Allah'ın Teala üzülme diye. <laughs> Gençler çocuklar maçtan çıkmasın diye Hasan abi prim verdi çocuklara.
<laughs> Lan dedim ya.
<laughs> Al al tut da çıkma. Çıkma iki keyif al dedi.
Abi bir de kaleciyi öbür tarafa çekmiş yani. Görmedim onu. Dedim ki aşırı.
İyi abi bari bununla sevinip oyundan çıkmazlar.
Ve ikinci 45 dakika başlayacak. Bu sefer Oliver Kahn giriyor forvet.
Gençler biz forvete kaleci Oliver Kahn'ı da aldık.
Dondurmayla beraber.
Yapmışken tam yapalım dedi Hasan abi şovu ve kalede Ronaldo var.
Pasa bak.
Çok güzel pas.
Ya.
Hadi Donnarumma.
Alır onu, alır.
Hadi be. Hadi Oliver Kahn.
Aha.
Of, aramızdan nasıl geçti öyle ya.
Aldık onu, tamam.
Çok iyi.
Senin.
Şurayı gördüm.
Lan oraya değil.
Hadi be.
Ronaldinho'ya attım. Çok güzel.
Aldım onu. Şurayı gördüm. Hadi Oliver Kahn.
Lan! <laughs>
<laughs>
Ulan Oliver Kahn ya. Dedim ki yapıştıracak herhalde.
Pas verirler. Bekliyorduk.
Yana verecek mi? Oh.
Oo, subhanallah. Çok iyi top bizde.
Bruno yetişemeyeceğiz ona.
Beckenbauer yetiş oraya.
Yetişemeyeceğiz.
Ben de o.
Alırsın. Oğlum bu nasıl bir maç ya?
Çok güzel abi bence. <laughs> Beckenbauer.
Oy.
Oy!
<laughs> Oliver Kahn.
Beckenbauer. Gördüm Donnarumma'yı.
Lan dondurma!
Hadi lan artık.
Allah senin ayakkabını bağcına tüküreyim.
<laughs> Hasan abi bir sakin ol.
Oğlum çok yani gol olacak pozisyonlarda dondurma ne yapsın?
Hadi beyler haydi.
Alırsın.
Hadi Donnarumma. İyi bari pas yapmayı öğrendiler abi 65 dakikada.
Oy dur ben. Eyvah.
Ronaldo!
Kaleci
Ronaldo! <laughs> Gördüm şurayı.
İndir kol. Oğlum Oliver Kahn.
Uzat lan Oliver Kahn.
Şu bari bir zıpla la. Aldım onu.
Çok iyi verdim. Çok güzel.
Oliver Kahn koşuyor.
Donnarumma.
Oliver Kahn koşuyordu.
Donnarumma. Bekliyorum.
İçeri çok gittim. Daha nereye gittim?
Hadi artık. Çıkartma oğlum, helal.
Al bakayım.
Güzel orta. Vur oğlum.
Lan!
Aa. <laughs> Galeye kafa vurayım derken dışarı vurdu ya.
Offside'mış. <laughs> Lan de nasıl bir kafa?
Bekliyorum. Gördüm şimdi. Hadi Donnarumma. Bir daha oynadım. Donnarumma.
Lan! Bir daha lan!
İşte bu.
<laughs> Direğe illa vuracağız abi yani o net ya.
<laughs> Donnarumma ikinci golünü atıyor bu maçtaki.
Dondurma. Ne verkaça çıktı herif ya düşün.
Efsane verkaç yaptık şurada Hasan abiyle ve Dondurma ikinci golünü atıyor.
Sağlı sollu vuruyor herif ya.
Hasan abinin gözüne girmeye çalışıyordu.
İnşallah bir de Oliver Kahn'la atarsak tamam yani.
Ve gençler oyuncu değişikliklerimizi yaptık. Yorulanlar olmuş. Hop. Alamadık. Allah, kötü kaçırıyor muyuz?
Lan önümden geçti.
Tamam bizde o dondurma.
Ulan dondurma.
Oliver Kahn.
Hocam.
Hadi beyler.
Aldım. Hocam!
Çok iyi.
Oliver Kahn'ı seçemiyorum, şimdi seçti.
Dondurma şimdi. Verdik pasımızı.
Koşamaz ki.
Tamam.
Dondurma dondurma dondurma. Çok güzel.
Gördüm dondurmayı.
Hadi lan dondurma.
Dondurma.
Oy! Kurtuis de var ya.
Bir plase golü kaldı dondurmanın. Aha.
Aldım.
Bizde o. Çok iyi.
Oliver Kahn.
Gördüm. Haydi Oliver Kahn.
Oliver Kahn!
Hadi be.
Nasıl gol dedim. Gol sevinci yaptım lan.
<laughs>
Aa! Ulan Oliver.
Pas verecek.
Haydi beyler. Haydi beyler.
Aldık onu.
Hop. Çok iyi. Faul de yok hoca, tamam, hakem de çözdü işi ya. Gördüm.
Gördüm, offside yok.
Buradayım abi. Oyna Donnarumma, hadi be.
Hadi be. Hocam bitirme hocam.
Geçmedi Oliver Kahn'a.
Hocam. Hocam bitirme hocam.
Abi bizimkiler de sanki 0-0 gibi 15 kişi basıyor. Bir insaf be.
Al bakayım.
Hadi Oliver Kahn.
Oliver.
Oy!
Yes, işte bu be. İşte bu.
Gole gel.
Sonunda attım o golü son saniye.
<laughs> Helal olsun Hasan abi be.
Müthiş orta. Kante. Ve
Oliver Kahn, Kante ile Hasan abi al da at dedi resmen ve Oliver Kahn attı kafa golünü.
tarih bunu da yazar.
Vay be, kaleciyle kafa golü, oha.
Ne güzel orta, şuna bak. Ya.
Don.
Şükür bir kafaya zıpladı ya. Nereye gitmiş bak bir de. Ağlara takılan balık volesi gibi.
Reis kendi de gol oldu. Ve gençler 4-0, 3 gol kaleciyle.
Hep böyle, hep böyle rakipler gelse ya.
Abi çok tatlı bir maçtı ya.
Aynen vallahi efsoydu yani.
Gençler görmüş olduğunuz gibi hemen istatistiklerimiz gelsin. Oy, 24 şut, 13'ü kaleyi bulmuş. Adamlar bizim kaleyi göremedi bile. Ronaldo vardı kalede aslında. <laughs> Çocuklar inanmayacak.
Maçın adamı dondurma. <laughs> Kaleci.
Aynen, hemen puan şeye bakalım. 7.5'te Donnarumma, adam 2 gol attı. Bir tane de Oliver Kahn attı. Herhalde birini de Haaland'la mı attık? Ronaldo'yla mı attık? Öyle bir şeydi. Gençler daha fazla PES ekipler için süper bir beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınıza bol bol bekliyoruz. Hasan abinin Kandıra Pusu'da olun. Oradaki PES ekip de inanılmaz keyifli ve güzeldi. Kendinize iyi bakın. Hasan abicim çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim Ümit'ciğim.
Görüşürüz
Görüşürüz gençler. Sevgiyle kalın.
man.
Bok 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 bok.